Herkese Tokat'tan merhaba arkadaşlar. Biz ani bir işimiz çıkması sebebiyle birkaç günlüğüne memleketimize geldik. Sizlere buralardan videolar çekip paylaşacağım. Umarım videolarımı beğenirsiniz. Beni takipte kalmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Burası çok moral oldu. Yani biraz daha içimiz açıldı.
Hatay'da Kocaeli Belediyesi tarafından kurulan
Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Biraz küçük bir Tokat turu yaptık. Anneannemin ufak tefek işleri vardı. Eşimle beraber onları hallettik. Birazdan şimdi babamın dükkanına gideceğiz. Biliyorsunuz babam e, Turhal'da kokoreççilik yapıyor. E, evlenmeden önce ben de ona birkaç sene yardım etmiştim. Sizlerle beraber kokoreç tarifi paylaşacağım. Hem de dükkanı falan da göstermiş olurum. Çok fazla çekim yapamadım. Burada zaten iş için buradayız. Birkaç gün içerisinde döneceğiz. Yarın zaten eşimin anne ve babasının tarafına geçeceğiz. Yani Erbaa'ya. Biz de şu an zaten Tokat'ın Turhal ilçesindeyiz. Tekrardan sizlerle de paylaşım yapacağım. Beni takipte kalın. Evet arkadaşlar, burası babamın meşhur dükkanı. Bu da annem. <laughs> Şöyle içeriye de göstereyim. Burada dört beş tane masa var. İleride babam namaz kılıyor, annem. Şimdi ızgarayı yaktık. Bir şeyler pişireceğiz. Kokoreç videosu da sonradan gelecek. Arkadaşlar, bu da bizim dükkanımızın bir tanecik tarçını. dört sene önce buraya gelmişti. Biz onu beslemiştik ve dört senedir hiç gitmiyor. Artık biz bakıyoruz ona. Çok tatlı, çok uslu. Şurada da bir tane kulübesi var motorun arkasında. Oo, bir tane. Hemen beni tanıdın mı sen? Hı? Evet arkadaşlar, şimdi sizlerin önünde kokoreç yapacağım. Hem siz de görün istedim. Bir taraftan da köfte pişiyor.
Kokoreçimiz hazır. Evet arkadaşlar, biz şimdi Turhal'dan çıktık. Şimdi eşimin memleketine yani Erbaa'ya doğru gidiyoruz. Bugün de orada kalacağız. Yarın sabah tekrardan Manisa'ya doğru yola çıkacağız.
Evet arkadaşlar. Burası da <laughs> kayınvalidemlerin bahçesi. Arkada horozları var, kuzuları falan var. Bahçeli, müstakil bir ev.
Pazara gittiler az önce konuştuk.
Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Biz Erbaa'ya vardık. Eşim arkadaşıyla buluşmaya gitti. Biz de şimdi görümcem ve kayınvalidemle burada semt pazarı varmış. Oraya gideceğiz. Ben öyle, öyle yerleri çok seviyorum biliyorsunuz. Oradan da videolar paylaşacağım sizlerle. Şimdilik hoşça kalın.
Haydi görüşürüz abi.
Silah için üstünüzü arayacağım, tamam mı? Üzerinizde silah yok değil mi?
Tekrardan herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Ben artık burada videomu kapatıyorum. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Lütfen videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkes kendine çok iyi baksın. Hoşça kalın.